Christopher Nkunku ile ilgili haberdeki detaylar bu şekildeydi. Dün La Gazzetta dello Sport'un sayısında da Fenerbahçe'nin oyuncuya ilgisine dair bazı haberler vardı. Hatta bir teklif rakamı da verilmiş. otuz yedi milyon euroluk bir teklif yapabilir Fenerbahçe diye La Gazzetta'nın haberi de yine dün bu şekildeydi. Galatasaray için de konuştuk bu oyuncuyu ama Fenerbahçe e, bu anlamda önde gözüküyor. Bu transfer için ne dersin?
Fenerbahçe'nin tabii daha e, istekli ve daha ihtiyacı olan bir mevki.
Evet.
Şimdi tabii orada La Gazzetta dello Sport çok ciddi bir e, basın organı ama biraz maliyetlerde şaşırabiliyorlar. Benim genel takibimde öyle gözüküyor. Çünkü e, Türkiye'nin durumundan, Türkiye'deki kulüplerin harcama bütçelerinden böyle zaman zaman bazı oyunculara çok para verdiğimiz için, tabii bu özellikle Osimhen'le beraber e, İtalyanların gözüne e, çok battığı için, ama her transferi böyle e, zannediyorlar. Böyle bir para yok. Açıkçası onu söyleyeyim. Yani ne Fenerbahçe'nin otuz yedi milyon euroyu böyle e, hani arabayla götürüp hemen alın diye bir durumu yok.
Tahmin et de bulundular herhalde.
Fenerbahçe bu işte otuz yediyi vermez. Birincisi. İkincisi,
Bir de teklifin netleşmesi için şimdi takım içerisinde de bazı olayların netleşmesi gerekiyor ki Nesri'nin durumu bunlardan biri.
tabii doğru. İşte bunları parça parça bir değerlendirmek lazım. O zaman senin dediğinden başlayalım.
Olur.
Bir, Nesri'yi Fenerbahçe satmak istiyor ve e, söyledik bunu, yani hani zarar etmeyeceği yirmi, yirmi milyon eurolar, yirmi beş milyon euroları almıştı. Zarar etmeyeceğini düşündüğüm, ilgi olan ve skor tabelasına baktığında da ciddi katkısı olan bir oyuncu. Ee, bir oyuncuyu satacaksan da bunlar önemli şeyler. Özellikle Suudi Arabistan, işte e, o coğrafyadan teklifler var. Şimdi Fenerbahçe yirmi beş milyon euro civarında, belki otuzu zorlayıp oraya Nesri'yi gönderirse bu oyuncu için daha eli güçlü gider. Ama böyle e, otuz yedi milyonu hemen vereyim, bonservisini alayım gibi bir şey Fenerbahçe'nin gündeminde değil. Zaten e, transfer e, bütçesinde de böyle bir rakam yok. Böyle bir bedel yok. O yüzden önce bir oyuncuyu satmak lazım. Ama kiralamalı, ki ben yüksek transferlerde Türk takımlarının kiralama opsiyonunu mutlaka kullanmaları gerektiğini düşünüyorum. Şimdi Icardi'ye mesela yıllık on milyon euro veriliyor ama ilk senesinde Icardi'ye Galatasaray çok düşük bir bedel verdi.
Evet.
Ee, kiralandı, oynadı, alıştı, sonra geldi. Osimhen maliyetine göre sadece yıllık ücretini verdiğin bir bedelle kiraladın. Tarihin en başarılı sezonlarından birini geçirdi Galatasaray adına.
Sonra aldın.
Sonra inanılmaz bir bonservis verdi. Şimdi Nkunku da Fenerbahçe bu parayı arada vermez, finalde verir. Yani sezon sonunda verir. Yeni dönemde verir. Verir. Onda problem yok. Ayarlarsın. Ama bir görmek lazım. Mesela zorunlu satın alma otuz yediyi oraya yazmamak lazım. Gördüğüm kadarıyla Fenerbahçe yönetimi de böyle bir e, stratejik hata içinde değil.
Pazarlıktalar, masadalar. Bu bedeli böyle yirmi milyon, yirmi beş milyon eurolara bonuslarla beraber çekmenin peşindeler.
Evet.
O zaman daha girilebilir bir risk olarak görüyorum. E, ikinci aşama Milan cephesi. Şimdi e, biraz iş N B A'ye döndü. Yani N B A'deki takas gibi burada da bir oyuncu forvet, bir kulüp forvetini sattığı zaman hemen başka kulübün forvetine, işte böyle bir döngü oluyor.
Takas.
Avrupa transfer piyasası buna geldi artık. E şimdi Milan da birini bulmadan kendi oyuncusunu bırakmak istemiyor.
Mesela buradaki habere göre de oyuncu da kalmak istiyor takımında ama Tedesco belki bununla ilgili devreye girebilir denmiş.
Icardi. Evet. Hı hı. Şimdi Tedesco ile bir keyifli bir dönem var. Başarılı bir süreci var.
Evet.
Evet, Tedesco da ikna edebilir. Yani Tedesco size e, biliyorsunuz ki böyle havadan vaatler veren bir hoca değil. Daha net, böyle taşları yerine koyarak e, bilgi veren bir teknik adam görüntüsü çiziyor. Zaten önceki kariyeri de böyle. E, oyuncu Milan'da iyi değil. Milan göndermek istiyor. Milan yenilemek istiyor. Açık konuşalım ama burada Fenerbahçe elini güçlü tutarsa, Nesyri'yi de satarsa Nkunku için de başka oyuncular için de cebinde para olarak masaya oturur.
Evet.
E, Tedesco'nun da istediği bir oyuncu için o zaman eliniz rahat olduğunda ikna kabiliyetiniz de artar. E, Milan da başka forvet istiyor. Mesela haberde Icardi'nin ismi geçiyor.
Evet, eğer Nkunku ayrılırsa yerine Icardi düşünülebilirmiş.
Hı hı. Ya düşünülebilir evet tabii ki.
Mesela Galatasaraylı oyuncu anılırken de mi acaba böyle bir durum vardı?
Hı hı.
Icardi'yi ver, Nkunku'yu al gibi.
Hiç sanmıyorum. Hiç öyle de bir haber yoktu. Sen şimdi farklı bir pencere açtın.
Yok yok, sadece Icardi'yi görünce söyledim.
E, olabilir ama e, şimdi Icardi'nin geldiği yaşı, sakatlığı ve bonservisiyle Milan'ın oyuncuya verdiği bonservis Chelsea'den falan alırken başka bir seviye yaş itibariyle de e, ama kiralama olur, satın alma olur ama Icardi'nin Galatasaray'dan şu dönemde ayrılmak gibi bir durumu yok.
Tabii.
Süper Kupa maçları bence bunun için en kritik durum olacak. Yani Trabzon maçı olursa Galatasaray'ın final maçı Icardi sahada olacak. Ve buralardaki iyi performansı gelirse Icardi ile kontratta uzatılabilir ama o konu ayrı. E, Fenerbahçe'ye dönersek Nkunku olmazsa da başka santrfor mutlaka alınmalı.
Şimdi oynamadığı pozisyon yok diye bir başlık var bugün Fanatik gazetesinde.
Hı hı. Evet.
Hangi bölgelerde oynadığını da bir aktarmak isterim sayılarıyla. Forvet arkasında yüz otuz bir maçta altmış beş gol kırk iki asisti var Nkunku'nun. Orta sahada altmış üç maçta on gol sekiz asist. Forvet bölgesinde elli bir maçta on üç gol dört asist. Sol kanatta oynadığında elli maçta oynadı. on bir gol on bir asisti var. Sağ kanatta otuz maçta sekiz gol beş asist. Sağ bekte de oynadı. Orada da yalnızca bir maçta görev aldı. Sağ bek mevkiinde. Ciddi bir joker oyuncusu aslında.
Evet. Peki şöyle bir e, pencere açalım beraber.
Evet.
Fenerbahçe'nin jokere ihtiyacı var mı?
Yok.
Talisca forvet arkası, forvet, işte sekiz numara istiyorsan hı hı. kullanıyorsun. Var. E, Asensio var.
Evet.
Sağ kanat, forvet arkası kullanıyorsun. E, Kerem var.
Evet.
Nene var. Yani Fenerbahçe'nin Musaba geliyor.
Musaba gelecek.
Şimdi Fenerbahçe'nin o bölgelerde çok bir eksiği yok. Kağıt üstünde ciddi oyuncu potansiyeli barındırıyor.
Evet.
Ama diğer tarafta Fenerbahçelilerin istediği net bir golcü. Fenerbahçe kendi Icardi'sini istiyor. Fenerbahçe Duran'ı da böyle aldı zaten. Son vuruşçu istiyor Fenerbahçe. Zaten Asensio getiriyor, Talisca indiriyor, Nene Kerem zaman zaman devrede. Fenerbahçe ceza sahası içinde bir golcü, bir skorer istiyor. Şimdi Nkunku e, sana bunu verebilir. Ama bunu görüp, deneyip yanılma ihtimali seni zora sokar.
Evet.
En-Nesyri'yi de gönderdikten sonra. Yoksa oyuncuyu forvet oynatırsın, sistemini belki güncellersin. Nkunku da net devam eder. Ama Fenerbahçelilerin istediği, Fenerbahçe aslında bütün teknik adamların istediği net bir santrfor, golcü.
Golcü bir isim. Evet.
O benim kafamdaki tek doğru aday mı e, soru işareti bu arada.
Peki şimdi forvetle bölgesiyle devam edelim.
Hı hı.
Yine bir Sörloth'a dönmek istiyorum. Hı hı. Onunla ilgili de Milliyet Gazetesi'nde bir haber aktarmıştık sizlere. Başlık olarak da fazla naz aşık usandırdı denmiş. E, Atletico Madrid'in Fenerbahçe tekrar kapısını çaldı buradaki iddiaya göre. Bonservis bedeli için otuz beş milyon eurodan aşağı inmiyor Atletico Madrid.
Hı hı.
Bunun üzerine Sarı Lacivertliler Nkunku'ya bu yüzden e, daha fazla dönüş yaptı.
Bu biraz bilinen bir gerçekti aslında. Fenerbahçe e, Atletico Madrid'in de çok düşmeyeceğini bilerek bu oyuncu için hamleler yaptı. Ha, para olur. Biraz önce söylediğimiz En-Nesyri aday olduğu için söylüyoruz.
Evet.
Satılır. Sörloth'u otuz beşi gözü kapalı ben veririm. Bak veririm. Hani kiralama falan değil.
O daha risksiz bir tercih mi olur?
Çünkü biliyorsun.
Evet. O da ligi biliyor.
Yani Türkiye'ye geldi, oynadı. E, yakın dönemini takip ettiğinde çok daha net.
Evet.
Alırsın ve biraz önce sana söylediğim net santrfor. Fizikli, kalıplı bir santrfor. Ama Nkunku da aynı şey geçerli. Sörloth'un bir de e, kız arkadaşının Madrid'de yaşamak istediği, hmm. ailevi nedenlerle orada kalmak istediği de ayrı bir parantez dursun burada.
Evet.
O yüzden de hani e, bu transferleri yapmak bence çok doğru değil. otuz beşi verirsin, Sörloth'u alırsın. Ama oyuncu senden olanın daha fazlasını istiyor. Fenerbahçe'de, diğer kulüplerimizde bunu defalarca yaşadı. Zorla bir oyuncu buraya getirmek istediğinde, ikna için sadece para kozunu ortaya koyduğunda sonrasında çok verim alamıyorsun.
Kazanamıyorsun.
Bu hep bilinen bir gerçek.
Evet.